Dikenli Kirpinin Yumuşak Kalbi. Ormanın bir köşesinde minik bir kirpi yaşardı. Adı Kipi'ydi. Kipi çok nazikti ama bir sorun vardı. Vücudu dikenlerle kaplıydı. Ne zaman biri yanına yaklaşsa, istemeden canı yanardı. Bu yüzden hayvanlar Kipi'den uzak durur, onunla oynamazdı. Kipi ise bu duruma çok üzülürdü. "Ben kimseye zarar vermek istemiyorum ki," diye iç geçirirdi. Bir gün ormana minik bir kuş geldi. Cıvıl cıvıl ötüyor, herkese neşeyle selam veriyordu. Adı Lila'ydı. Kipi'yi görünce gülümsedi. "Merhaba, ben Lila. Seninle tanışmak istiyorum," dedi. Kipi hemen geri çekildi. "Yaklaşma, dikenlerim var, canın yanar." Ama Lila cesaretle cevap verdi. "Ben kalbine yaklaşmak istiyorum, dikenlerine değil." Bu söz Kipi'nin içini sıcacık yaptı. İlk defa biri ona korkmadan yaklaşmıştı. Lila dikkatlice yanına oturdu, Kipi'nin dikenli sırtına bir çiçek kondurdu. Kipi o gün, sevginin dikenlerden bile güçlü olduğunu öğrendi. Artık onun da bir arkadaşı vardı. Ve kalbi her zamankinden daha yumuşacıktı. Minik dostum, sen de kalbini iyilikle doldurmayı unutma, olur mu? Ve daha fazla sevgi dolu hikaye için Minik Kalplerle Hikayeler kanalımıza abone olmayı unutma.